Buraya etkinlikler yapmaya geliyorum. Burası çok güzel. Yeni arkadaşlar ediniyoruz. Eğleniyoruz, öğreniyoruz. Burayı çok seviyorum. Burası için çok teşekkür ederim.
Buraya İngilizce öğrenmek için ve farklı şeyler yapmak için geliyorum. Çok da eğleniyorum.
Severek katıldım. Öğretmenimi çok sevdim ve teşekkürler.
Burası çok eğlenceli. Burada şarkı çalabilir, kukla yapabilir, oyun da oynayabilir. Sonra sıradan gelip arada mola veriyoruz ve Onursal abiye çok teşekkür ederim.